Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi on numara beş yıldız bir içerikle karşınızdayız. Karşımızda Faker var. Faker analizini neden yapıyorum? Hemen onu da açıklayayım, her zaman açıkladığım gibi. Arkadaşlar, Faker bu sezon sadece iki defa Zed oynamış e, ve çok uzun sürelerdir de Zed oynamıyor. Zed oynadığını yakaladığım anda da biliyorsunuz Faker What Was That diye bir tane video var. Zed ile çok ünlü bir oyuncu Faker. Hatta belki Faker olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi oynadığı o Zed oyunu.
I'm like, even though I only have a mat on the floor, I think he's in the bed. Oh, Faker may be in trouble here. Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse. Look at the moves. Faker, what was that?
Ee, onun da analizini belki yakın zamanda yaparız diyorum. Böyle bir Zed performansı gördük. Dedim ki bakalım eskiye göre nasıl oynuyor, mekanikler yerinde mi değil mi? Onu bir öğrenelim dedik. O yüzden de Zed analizi, yani Faker Zed analizi yapmaya karar verdik. Başkası oynasa yapmazdık tabii ki. Videomuza geçmeden önce de arkadaşlar videomuzu beğenip e, abone olursanız çok mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum. İlk vuruş rünüyle girmiş. Burada K'Sante'ye karşı oynadığını söyleyelim ve K'Sante dövüşçü bir şampiyon aslında. Orta koridorda Zed'e karşı da ben kötü olacağını düşünmüyorum. Ee, düşün, hani böyle bir düşünüyorum. Ulan diyorum K'Sante Zed, hani bu adam zırh alacak. E, Kindred fiziksel hasar. E, Kindred da zırh alacak falan. Hani Kindred da fiziksel hasar vurduğu için bayağı bir zırh alacak. Sıkıntı olabilir diye düşünüyorum bir yandan. Ee, ama bir yandan diyorum ki ulan Ziggs'i var en kötü falan filan. Hani bir yandan da rakibini öldürebilir. Hani sonuçta K'Sante hep takas yapmak isteyen bir şampiyon. Kötü bir takasta kalır, bir şey olur. Ee, outplay şansı yüksek yani Zed'in. Eğer iyi oynarsa diye düşünüyorum. Zed'in zaten olayı outplay. Yani bir şekilde rakibini kandırma, işte ne bileyim yeteneklerinden kaçıp kendi yeteneklerini tutturma vesaire vesaire gibi düşün durumlar. Bu arada Q yeteneklerinin neredeyse hepsini tutturdu ilk başlarda. Biraz minyon kaçırıyor diyecektim. O minyonu da kaçırmamayı başardı Faker. Burada uzun kılıç artı doldurulabilir iksir alması önemli bir detay. Aklınızda bulunsun. Yani şöyle söyleyelim. Doldurulabilir iksir aldığınız bir koridorda eğer problem yaşamadan üsse dönüşünüzü yaş- yaptıysanız kesinlikle o koridoru hani belli bir seviyede kazanmış kadar oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Yani e, tabii ki koridoru kazanmak bununla bitmez ama artı e, sıfır nokta beş falan yazabilirsiniz kendinize doldurulabilir iksirle koridorda hayatta kaldığınız zaman. Evet, burada ilk vuruşu çalıştırmak için W E atacak mı ona ben bir bakıyorum. Şöyle bir Q'su da geldi şimdi. Aynen. Oo, güzel bir skill geldi ama büyük minyonu kaçırdı burada. İşte bak abi, ilk vuruşa çok böyle daldığımız için mesela orada büyük minyonu kaçırmış oldu Faker. Normalde hani ilk vuruş ürünü girmemiş olsa o yetenekleri o şekilde belki atmayacak. Büyük minyona daha çok odaklanacak ve büyük minyonu alacak. Bu da aslında ufak bir sıkıntı ve Aslında oyun başında gördüğümüz şey veya bahsettiğimiz konu şu an gerçekleşiyor. Erken oyunda özellikle de Grasp'ta girdiği için K'Sante gerçekten koridor aşamasında e, sürekli Zed'i ittirdiğini görebiliyoruz. Bu da aslında Zed için kötü bir durum ve buraya da ilk rotasyonu yaptı. Ama Kindred oradan harika bir şekilde kaçtı. Bakalım Q'sunu dodge'layabilecek mi? Onu da dodge'lamayı başardı Kindred ve burada gayet güzel bir oyun. Şimdi aslında koridor aşamasında yaşadığı problemi gördüğünüz zaman, K'Sante'ye karşı yaşadığı problemi gördüğünüz zaman neden son zamanlarda Zed oynanmıyor bunu da bir tık görmüş oluyoruz. Bakın baskı yedi koridorda ve baskı yerken çok basit baskı yiyor. Yani şöyle değil. Mesela atıyorum Syndra LeBlanc eşleşmesi oynarsın ve sen kötü oynarsın. Veya rakip çok iyi oynar. Rakip seni yener. Abi tamam da şu an K'Sante ne yaptı? Dümdüz adam koridorunu oynuyor. Otomatikmen kazanıyor. Hani eşleşme öyle bir eşleşme. O yüzden de ee, Zed oynanışı biraz daha azal, azalıyor dünyada. Tabii ki başka eşleşmelerde daha iyi şeyler görebiliriz. Orası ayrı konu. Zaten az önce ittirdikten sonra ilk ormancısına yardıma da K'Sante gitti. Ama tabii ki şöyle bir durum var. Zed'in olayı sadece koridor aşaması değil. Veya işte ne bileyim dördüncü seviyede beşinci seviyede rakibini öldürmek değil. Özellikle takım savaşlarında iyi Zed'ler çok büyük farklar yaratabiliyor. Zed doksan dokuz analizlerinde zaten bunlardan çokça bahsetmiştik diye düşünüyorum. E, minyon sayısında bir problem yaşamadı. Evet baskı yedi ama sonuçta bu, bu, bu bir profesyonel maç değil. Profesyonel maç olmaması demek, yani atıyorum rakip orta koridoru ittirmesi inanılmaz büyük bir problem değil. Tabii ki problem. Bak problem. Mesela şu an bakın Kindred problem yaşıyor değil mi? Bak Kindred'ı yakalamaya gittiler. Kindred problem yaşıyor. Ama bu problemlerden işte maalesef ki ormancılar bir şekilde bunlardan kurtulması gerekiyor. Orta koridorda Kassadin, işte ne bileyim bazen Kayle, işte Zed, Yone vesaire bu şampiyonlar alındığı zaman böyle şeyler yaşanıyor. Bundan da şöyle bir sonuç oluyor. Senin ormancın yaşamaya çalışıyor, sen o sırada güçlenmeye çalışıyorsun. Eğer senin ormancın yaşarsa sonucu güzel olabiliyor. Sonucu güzel, hatta olabiliyor değil, oluyor genelde. Burada da bakalım şu ana kadar Kindred bence iyi bir iş çıkarttı. Ee, Nautilus yalnız burada Faker farkında mı emin değilim. Şu ana kadar hani Faker inanılmaz bir şey yapmadığı sürece K'Sante'yi öldürebilecekmiş gibi gelmiyor bana. O hissiyatı almadım. Zaten tutuştur da girmemiş. Oo güzel Q'lar attı yalnız. Burada W'ye dönüp bir sanki savaşabilirdi gibi geliyor bana. Belki hani e, rakibi falan görmediği için diyeceğim ama sanırım Neeko'yu da üst koridorda görüyor. E, burada dalabilirdi gibi geliyor bana. Bakalım şimdi Leona'yı görünce K'Sante hemen kaçıyor orada. Ya yeteneklerinin hepsini kullandığı için hani gitmek istemiyor. Anlayabiliyorum da hani rakip yarı cana kadar düşmüş falan böyle Yeteneklerini de o da kullanmış falan. Belki bir şeyler denenebilirdi gibi geldi. Yalnız bu dakikadan itibaren ufak ufak artık e, kombolarından, attığı hasarlardan sonuç almaya başladı gibi duruyor. Zaten şuradaki ilk vuruş da çok çok değerli. yüz elli altın kazanmış daha bu dakikada. Bu da demek oluyor ki sonuçta bir assassin, suikastçı bir şampiyon oynuyorsunuz. Bu da demek oluyor ki oyunun ilerleyen dakikalarında inanılmaz güzel şeyler görebiliriz. Yani atıyorum birisini yakaladığı zaman belki yüz altın, yüz elli altınlar bile görebiliriz full komboda. Bu arada Q'larını da W kullandığı zaman iki Q'sunu da tutturuyor genelde. O da çok önemli bir detay. Yani genelde mesela ben Zed oynasam burada hani tek Q tuttursam yeter mantığıyla bakarım. Faker onunla yetinmiyor. Gerçekten hani iki Q'sunu da tutturmaya çalışıyor, özen gösteriyor. Burada da Zed'in koridoru ittirişini görüyorsunuz. Evet, oyun bayağı sakin geçiyor bu arada. İşte benim en sevdiğim oyun tarzlarından bir tanesi bu. Abi neyini seviyorsun diyenler tabii ki olacaktır. Hani saygıda duyuyorum, asla bir şey diyemem. Ama benim en sevdiğim olaylardan bir tanesi Faker'ı hepimiz tanıyoruz. Yani yoldan geçen, yani ben anneanneme sorsam Faker'ı tanır yani artık. Benim kanaldan fotoğrafları falan görmüştür. Öyle söyleyeyim size. Şimdi böyle bir durumda adamın karşısında no name öylesine birisi olduğunu düşünün. Yani sen ben ego yaparız abi bu konuda. Gidersin birebir kesmeye çalışırsın vesaire yaparsın. Bunlar bir şekilde bu adamlarda yok abi. Bu adamlarda olmadığı için zaten. Oo, yalnız burada Faker bayağı kötü oynadı. Bakalım e, Q'suna ulti basması lazım. Bakalım basacak mı? Geri kaçtı orada K'Sante. Orada Q'ları tuttursa belki bir şeyler denerdi. Yani o ego yok. Adam e, şampiyonunun neler yapabileceğinin farkında. Bunun bilincinde oynayarak e, farmını yapıyor. Diyor ki zamanı gelecek. Ben de o doğru zamanı biliyorum ve o doğru zaman geldiği zaman da cezasını keseceğim diyor. E, aslına bakarsanız. Evet, burada iki orta koridorda üstüne dönecek. Draktharr'ı aldı. Şu an direkt olarak eşyasını bitmesi çok değerli mesela. Koridordan da hiç çıkamadı. Şu an bildiğiniz dokuz buçuk dakikadır koridora hapsolmuş bir Zed izliyoruz. Ama işte bizim yine e, her zaman söylemeye çalıştığım, tabii ki koridorda ezilebilirsiniz. Tabii ki koridorda rakibiniz size karşı ittirme gücünü alabilir. Avantajı alabilir. Ama sizin yapmamanız gereken tek bir şey var. Tek bir şey. O da e, koridorda atıyorum minyon sayısında geri düşmeyeceksiniz arkadaşlar. Ya bunun abi şöyle oldu böyle oldu. Hayır abi, kabul etmiyoruz. Minyon sayısında geri düşmeyeceksiniz. Net yani bu konuda aa şöyle oldu böyle oldu yine kabul etmiyor. Yok işte baskın geldiler. Abi baskınları da tahmin edeceksiniz. Maalesef o yalnız burada Q'lar kaçtı. K'Sante iyice darlayabilir. Bakalım K'Sante plaka almak isteyecektir büyük bir ihtimalle. Ama Kindred yan taraftan geliyor. Şimdi onu kovalarlarsa çok minyon kaybedecek. Faker bunun farkında. Bakalım K'Sante'ye devam edecekler. Burada büyük bir ihtimalle K'Sante'yi düşürürler diyecektim ki e, oradan sıçraya çıkıyor. Bak sıçra ulti atabilirdi bence. Ben olsam harbiden atardım bu arada.
Ee, ama mesela adam burada sıçra ultisini bile kullanmadı. Ya o kadar garanti oynuyor şu an. Takım arkadaşlarından yardım aldı ve üste dönüyor diyecektim ki K'Sante'yi koridorda görür görmez üste dönüşü iptal etti. Niye? Ulan adam gitmiyorsa e adamın canı az. Adam sıkıntılı bir durumda. Adam üste dönmüyorsa ben niye döneyim mantığıyla baskıyı devam ettiriyor. Şunu da belirteyim. Koridorda rakibiniz az can ya da az mana kaldığı takdirde koridor öyle devam ederse eğer bunu her zaman kabul edin. Niye biliyor musunuz? Atıyorum bazı durumlarda siz canınız azken, mananız azken üste döndüğünüzde atıyorum üç minyon kaybedeceksiniz. Ama koridorda kaldığınızda sürekli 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 o tedirginlikle ulan acaba adam şimdi dalacak mı? Ulan acaba, acaba şu minyonu alabilir miyim? Şöyle yapabilir miyim? Falan filan derken sen üç minyon değil beş minyon. Belki de kule altı falan yiyorsun canın az olduğu için falan. Bunların hepsi probleme yol açıyor. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle canınız azsa, problemli bir durum görüyorsanız üç beş minyon kaybedin. Zaten belli bir sayıda minyon kestiyseniz belli dakikaya kadar. Şu an mesela Zed'de, K'Sante'de bir minyon dalgası kaybetse öyle çok oturup ağlayacak e, durumda değiller yani. Zaten minyon sayısı olarak çok iyi durumdalar. O yüzden sıkıntı yaşamazlar. Minyon kaybedebilirler. Aklınızda bulunsun. Alt koridora ışından geldi. Bunun da sebebi Ziggs orta koridorda çok güçlü bir şampiyon. Özellikle kuleyi vermeme konusunda harika bir güce sahip. O yüzden de burada ışınlanını alt koridora attı ve yan koridorda oynamak istiyor Zed. Haklı. Ziggs'in de orta koridorda daha güçlü olduğunun da farkındalar. Hani burada sadece Zed'in yan koridor gücünden bahsetmeyelim. Ziggs'in orta koridor gücü de odur da önemli. Ha, bu değişikliği yine yapabilirsiniz. O ayrı yani, sadece Ziggs var diye de yapılmıyor bu değişiklik. Orası da ayrı konu. K'Sante de geldi şimdi, pırıltısını falan da almış K'Sante. Ee, gerçekten bayağı iyi bir durumda. Ben şeyi merak ediyorum yani ne zaman Faker o tetiği çekecek, hamleyi yapacak veya yapacak mı? Veya yaparsa K'Sante'ye karşı mı yapacak? Onu da merak ediyorum. Yani kendisi için e, bu eşleşme oluştuysa mesela K'Sante zor eşleşmeymiş. Şu an onu görüyoruz. Zaten görmemize gerek yok. Tahmin ediyorduk. Orası ayrı konu da. Hani bir şekilde e, bu eşleşme demek ki olmaması gerekiyor. Yani siz bu eşleşmeyi asla oynamayın abi. Şu anki gördüğüm senaryo bu. Ama bu adam şimdi ne yapacak? yüz kırk bir minyon kesmiş. on birinci seviye olmuş. K'Sante'ye karşı seviye avantajı, K'Sante'ye karşı eşya farkı falan atmış durumda. Doğru mu? Şimdi bu adam gidecek takım savaşında işte ne bileyim Jayce'e, ne bileyim Kai'Sa'ya, işte Neeko'ya vesaireye tek atacak. Ya da onları savaşın dışına itecek. Otomatikmen takımına maçı kazandıracak hareketi yapma ihtimali mevcut. Çünkü sol takıma baktığımızda Jayce çok büyük bir hedef gözüküyor mesela. Jayce'i direkt olarak öldürebilir gibi geliyor. Nautilus ultisini dodge'layabilir ultisiyle beraber. Neeko hani Zed'i yakalayabileceğini çok sanmıyorum.
E, bunlar da çok değerli durumlar. Yani ultinizle yapacağınız hamleler çok önemli. Direkt olarak W ulti girdiğiniz zaman problem yaşarsınız. O yüzden biraz bekleyip bir şekilde rakipten bir şeyleri almanız gerekiyor. Atıyorum Nautilus ultisi attı. Bastınız ultinizi, kaçtınız. İşte ne bileyim Neeko E attı. Bastınız ultinizi, onu da dodge'ladınız gibi gibi durumlar. Bu arada ilk vuruştan da üç yüz altın kazanılmış. Bunun da çok büyük bir etkisi var. Yani eğer eşleşme bu şekilde oynanıyorsa kesinlikle yenilmez falan bence girmeyin. İlk vuruş kesinlikle daha iyi. Sonuçta siz K'Sante'yi yenmeye değil maçı kazanmaya çalışıyorsunuz. O yüzden de bence ee, diğer durum çok daha iyi yani. İlk vuruş olayı daha iyi. Yenilmez alıp rakibi yenmeye çalışmak çok da mantıklı gelmiyor bana. Bu arada K'Sante iğrenç bir şampiyon ya. Gerçekten iğrenç. <laughs> Yani şu an ben izlerken sinir oldum. Öyle söyleyeyim size. K'Sante Zed'i pinkliyor. Acaba dive falan mı istiyor? Burada plaka alma, almaya çalışıyor K'Sante ama Faker da hasar vurmaya devam ediyor. Ya üste dönmek istiyor ama hani sürekli rakibi ittirdiği için e, hiç şey yapamıyor. O aralığı bulamadı. Şimdi Kindred yan taraftan geldiği için biraz agresif oynuyor. Güzel bir ulti geldi derken Neeko arka taraftan çıkmış. Ama tabii ki oradan kaçmasını biliyor Faker. Zaten Zed'in olayı bu. İşte söylediğimiz aslında Zed'in yapabilecekleri. Basit bir oyun. Orası ayrı konu ama işte Zed şampiyonu böyle bir şampiyon. Başka şampiyon olsa orada oradaki iki ikiyi kaybedeceklerdi ya da Zed de ölecekti gibi gibi durumlar. Ama burada e, bir şekilde Faker oradan çıkmayı başarıyor. Oo, bu arada geleceğin pazarı mı girmiş? Bir de geleceğin pazarı girdiği için bir şekilde oradan da eşyalarını daha erken alıyor. Bu da demek oluyor ki çok erken dakikada iki eşyaya ulaşmış. Yalnız burada Kai'Sa'yı yakalamayı başarıyor. Bakalım üstüne oynayacak mı? Yani şu an dakika on sekizde iki eşyaya ulaştı. Çizmesini de bitti üzerine. İnanılmaz iyi bir durumda şu an. Herhangi bir şekilde yan koridorda Malphite K'Sante eşleşmesi, Zed Jayce eşleşmesi olursa bu Zed o Jayce'i çok üzer. O yüzden de kırmızı takımın kesinlikle bu eşleşmeyi yakalamaya çalışması gerekiyor. Bu e, profesyonel maçlarda çokça yapılır. Atıyorum siz yan koridora gideceksiniz. Bunlar kimler? Orta koridor ve üst koridor oyuncuları. Bunlar bir şekilde aralarında konuşur. Orta koridor ve üst koridor oyuncuları aralarında konuşur. Sen şu şampiyonu şu an yenebiliyor musun? Oo, Jayce yalnız bayağı iyi hasar vurdu burada. Oy, Malphite'la beraber çok güzel bir skor geldi orada. Faker'da W'sunu arkaya attı orada gördüğünüz gibi, hani kaçmak için e, ultisinden sonra gayet güzel hasarlar çıktı orada. Hemen üste dönüp bence bir üst koridora bakması lazım. Ya Faker'ın ya Nautilus'un. E, özür dilerim, Malphite'ın. İkisi de üste döndü. Şimdi ikisi de koridorlara dağılıyor. Şundan bahsediyordum savaş öncesi. Aralarında konuşurlar. Ben Malphite'la K'Sante'ye karşı dururum. Sen Jayce'i yeniyor musun? Malphite'la ben Jayce'i yeniyorum. Şimdi Malphite Jayce'i yeniyor ama atıyorum Zed K'Sante'ye yeniliyor. Ne oldu? Skor bir bir.
Ama Zed K'Sante, Zed Jayce'e karşı eşleştiği zaman bir sıfır değil mi? Zed yendi. Malphite K'Sante'de yenen yok, kazanan yok. Yani ikisi de birbirine vurur falan, tank eşleşmesi. Ne oldu? İkisine de birer skor iki bir kırmızı takım önde. O yüzden e, koridor ittirme güçleri bu şekilde dağılıyor. Aklınızda bulunsun. Tabii ki bunlara ilerleyen aşamalarda ormancılar da ekleniyor. İşte ikiye ikilerde kim daha güçlü falan filan ama onlara hiç girmeyeyim ben. Sizin de kafanızı bulandırmak istemiyorum. E, onları profesyonel maçları anlatırken anlatırız kendimizce. Şu an fark ettiyseniz bir şekilde oyunun bir döneminde iki skoru cebine ekledi. Hatta üçüncüye doğru da gidiyor. Güzel de bir ulti geldi burada. Nautilus'u büyük ihtimal düşürmeyi başaracaklar. Fark ettiyseniz K'Sante'ye karşı sütten çıkmış ak kaşık böyle kedi gibi duran Faker e, başka oyuncuları gördüğü zaman o agresifliği her zaman yapıyor. Ya bu da demek oluyor ki Zed'le alakalı değil, adamın tamamen eşleşmesiyle alakalı doğru bulmadığı şeyler var ve ona göre oynuyor. Ve ona göre oynadığının da karşılığını alıyor adam. Şu an mesela gayet iyi bir durumda. K'Sante güçlüymüş, öyleymiş, böyleymiş. Zed'in umurunda olan şeyler değil bunlar. Ya onu bir konuşalım. Zed'in umurunda, umurunda değil yani. Niye değil? Çünkü Zed ultisini vesairesini kullanıp arka taraflara çok rahat sarkabiliyor. Otomatikmen de o taşıyıcı olan veya kendi takımını öldürmesi için tehdit olan şampiyonları öldürebiliyor. Yalnız burada bu barona girdiler ama rakip takımdaki herkes burada. Malphite'ın ışınlanı yok. Burası biraz sıkıntılı duruyor. Onu e, belirtmek isterim ve Jayce'den de ışından geldi. Faker dışarıya çıkmış. Nautilus olabildiğince hasar vuruyor. Yalnız Kindred ultisi çok güzel gelmiş oraya. Faker ultiyle girdi içeriye. Ama Q'larıyla hasar vurmaya devam ediyor içeriye. Ee, oradan çıkmak zorunda kaldı yani. Gerçekten zorunda kaldı. Aynı şekilde Ziggs de öyle. Hop orada Jayce gelmiş. Jayce'i de öldürmeyi başarıyor. Ve savaşlarda orada burada dört sıfır bire ulaşmayı başardı. iki yüz milyon yani yirmi iki dakikada bakın hemen rakip ormana giriyor. Bunlar zaten çok önemli. Bunları artık size söylemiyorum. Benim kardeşlerim artık rakibi öldürdüğünüzde rakip ormana girmesi gerektiğini zaten biliyor. Karabalta eşyası geldi. İşte bu eşya çoğu şeyi değiştirir. Şu an Zed hem tanklık konusunda bayağı iyi konumda ve aynı zamanda şuradaki bekleme süresinde azalmaya bakın. yüzde elli. İnanılmaz bir rakam. beş yüz altın kazanılmış ilk vuruştan ve bu da demek oluyor ki artık takım savaşlarında sadece e, işte e, K'Sante hariç birilerine dalayım mantığı değil, K'Sante'ye de dalabildiğini göreceğiz diye düşünüyorum ben. Ya da birebir de K'Sante'yi de yan koridorda yendiğini görebiliriz. Bu arada Jayce inanılmaz hasarlar vuruyor. Yani gerçekten çok saçma hasarlar çıkartıyor. Bakalım burada e, Zed üsse dönmüş gelmiş şimdi Baron olduğu için kolayca bunu yapabiliyor. Hemen orada bir skor da aldı. Sıçra atar mı dedim aşağı ama e, atmadı. W'suna gidip alt koridoru ittirecek.
üç eşya oldu. Bakın K'Sante tüm oyun boyunca koridorda e, Faker'ı darladı, bilmem ne yaptı vesaire yaptı. Faker ne yaptı abi? Bakın ründen adam çizme girmiş. Değil mi bak? Burada girmeyen bir K'Sante var. üç yüz gold cepte. İlk vuruştan beş yüz altı altın, sekiz yüz gold. Etti mi? sekiz yüz gold. Adamda geleceğin pazarı var. Geleceğin pazarından kaynaklı ne olmuş oluyor? Eşyayı üstün, üstünden çıkarken eşyayı satın alıp çıktığı için avantajlı oluyor. Ee, burada K'Sante ile yine kapışıyorlar. Q'sunu kullanırsa K'Sante belki ulti atar diyecektim Faker ama e, oy, Faker'dan güzel bir skor gelebilir diyecektim. Son Q'yu kullandı. Sıçrasını atmak zorunda kalıyor rakibi. Ay, sıçra atmasa K'Sante'yi öldürüyordu orada. Faker'dan güzel oyun burada. Malphite da burada ultisini kullanıyor. Hemen W Q bir skor daha Godlike'a ulaştı Faker. Bu arada seviye olarak da iyi boyutta. Bakın işte abi adam total olarak sadece girdiği üründen, bakın sadece girdiği üründen adam e, rakibine en az benim düşündüğüm geleceğin pazarından ceza yiyor. Eyvallah ama günün sonunda az önce mesela Karabalta'yla savaştı. Geleceğin pazarı girmemiş olsa belki Karabaltası bitmeyecekti. Atıyorum iki yüz altın eksi de olacaktı, alamayacaktı falan gibi durumlar olacak. O yüzden de bunlar çok önemli. Yalnız burada bir Faker e, yakalandı. Neeko da inanılmaz bir hasar vuruyor. Yani Neeko tek attı resmen. Bayağı da bir canı var aslında Faker'ın ama tabii ki e, tüm yeteneklerini, her şeyini yediğiniz zaman bir yetenek gücü şampiyonunun, zaten yetenek gücü şampiyonunun en büyük derdi ne? Yeteneklerini <laughs> tutturmak abi. Onları tutturursa e, yani öldüremeyeceği rakip yok. Oo, burada yalnız e, Kindred'dan güzel bir ulti geldi. Malphite ultisi hala yok. O gelirse burada çok büyük mevzu çıkar. E, Kai'Sa da atlamış buraya. Hala ultisi yok Malphite'ın. Şimdi geldi ultisi. Bakalım Kai'Sa'ya kullanacak mı? Kullanmaması daha mantıklı oldu. Burada ejderi verecekler şimdi. Bu ejderi vermeleri kötü. altı bir beşte bir Kai'Sa var rakipte. Ee, bu da demek oluyor ki oyun hala kaybedilebilir bir boyutta. Hatta yani bence kaybetmeleri bile daha yüksek ihtimal diyebilirim ben. Son fısıltıyı alıyor. Burada Serilda'ya doğru gidiyor. Ee, Serilda'yı da bittik. Oo, Ziggs Baron, ay Baron diyorum. Ejderi çalmayı başardı burada. Jayce'i yakalamayı başaracak mı Faker bakalım. Q'suna ulti atacaktır diye düşünürken e, öyle bir şey yapmadı. Zaten hani rakibinin üstüne atladı. Direkt olarak bakın W ile yana kaçtı. Niye? Rakibi o anlık hasarı vurmasın diye. Hani uzaktan ben zaten yeteneklerimle onu öldüreceğim mantığı gayet güzel bir oyun Faker'dan ve bekleme süresinde e, azalması yüz on beş olmuş. yüzde elli üç bekleme süresinde azalması var. Yani neredeyse bekleme süresi yok yeteneklerinin. bir seksen altı, iki yetmiş dokuz falan çok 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 az. Yani şu an K'Sante'yi çok rahat öldürür mesela. Çok rahat öldürür. Özellikle de Serilda'yı aldıktan sonra aynen Serilda da geldi. dört eşya. K'Sante daha iki buçuk eşya.
Bir buçuk eşya fark. Hadi diyelim ki buçuğunu, yani buçuk ne demek? İşte atıyorum bin altın ekle K'Sante'ye, skorlardan kaynaklı atıyorum. Otomatikmen ne olacak? Hani buradaki Zed'in farkı işte girdiği ürün, atıyorum ilk vuruştan aldığı altın, geleceğin pazarından girdiği şeyler falan filan derken güzel bir boyuta gelmiş oluyor. Bunu bu arada her zaman yapmamalısınız. Yani şu an Zed'in yaptığı şey, Faker'ın yaptığı şey, her eşleşmede bu kadar defansif oynayıp farm yapmak mantıklı değil Zed'le. Atıyorum yenebileceğinizi düşündüğünüz eşleşmelerde diyeceğim ama yanlış cümle olacak. Çünkü Türkiye'de Zed'le herkes herkesi yenebileceğini düşünüyor. Mesela Türkiye'de Zed oynayan birisine desem ki K'Sante'yi yener misin? Abi anasını bile bellerim der yani. Anladın mı? Bu mantıkla ilerliyoruz biz. Ama Faker bile yenemeyeceğini düşünüyor mesela, anladın mı? O yüzden siz öyle düşünmeyin. Kolay böyle resmen çok basit eşleşmelerde gidin agresifliğinizi kullanın. Geri kalanında biraz daha defansif kalmanız. Abi Zed alıyorsam niye defansif oynayacağım ya diyebilirsiniz. Koridorda defansif oynayacaksın oğlum. Takım savaşlarında Faker defansif mi oynuyor? Görüyoruz adam her yerde sekiz bir dört oynuyor zaten. on dokuz skorun on ikisinde var adam. Daha ne yapsın? Takımındaki en çok skor katkısı şeyle beraber, Kindred'la beraber Zed'de var. Yani burada yalnız Baron'u direkt olarak tek atmaya çalışıyorlar. Ormancı gelene kadar bakalım alabilecekler mi? Neeko sıçra attı ama Faker'da kaldı burada Baron. Bakalım Neeko içeriye girdi ama uf, Ziggs'in ultisi falan çok iyi. Faker ultisini bekletiyor son ana kadar. Jayce'e direkt olarak kullandı orada ultisini. Hemen Jayce'i de öldürmeyi başarıyor. Faker bu savaşa inanılmaz hasar vurdu. Bakın şurada W'sunu içeri attığı zaman bakın yeteneklerini kullanıyor. Bakın atıyor yeteneklerini, girmiyor içeriye. W'ye gidebilir abi adam. Gitmiyor işte. Bak döndü. Orada Kindred ultisi var diye döndü buraya hasar vuruyor. K'Sante artı Nautilus'a vurdu. Sonra döndü. Jayce Q'sunu atarken hemen ulti bastı, ondan da hasar yemedi. Tamam mı? Sonra bakın izleyin. Hop gitti geri döndü. Burada Jayce'i de öldürmeyi başarıyor. Yani Faker şu an bu savaşta bildiğiniz herkese bir şekilde dokundu gibi düşünebilirsiniz. Harika bir oyun. Ee, özellikle takım savaşı bir kişiye dokunmamış. O da belki atıyorum. Aynen bir kişiye dokunmadan ölmüş. O da kimdir? Jayce, Neeko. Belki K'Sante'dir diyeceğim. K'Sante de öldü. Kai'Sa'ya vuramamıştır belki. Ee, diye düşünüyoruz. Ve dokuz bir yedi ile burada artık hem Baron'u alıp hem de inhibitör kulesini alıyorlar. Hatta belki oyun bitecek. Ziggs olduğu için ışınlan da attı Malphite. Aynen burada oyun bitecek. Faker'dan bence ders niteliğinde bir oyun. Suikastçı şampiyon oynayıp illa gidip on skor alıp on e, skorda karşıya vermenin bir mantığının olmadığını, aynı zamanda bir şekilde bu şampiyonu defansif oynayıp sonradan açılan halini de bize göstermiş oldu. Harbiden teşekkür ederiz. Faker'ın Zed mekaniklerinde bence problem yok. İşte bu oyuncular da böyle oyuncular.
Senelerdir oynamadığı şampiyonu çıkartıp bir şekilde bu seviyede oynayabiliyor. Çünkü mantık hep doğru. Yani şöyle söyleyeyim. Faker'ın beynini ver bana, dakika yirmiye kadar ben de oynardım bu oyunu. Ama dakika yirmiden sonra işte o kritik hamleleri ben yapamazdım. Sen de yapamayacağım büyük ihtimal. O yüzden oynarken sen zaten dakika yirmiye kadar bunun gibi oyna. T R sunucusuna falan herkesi yok edersin de. Hani adam zaten direkt pes eder falan. Oha ya bu Zed niye farm atıyor bu kadar ya falan tribine girer. Sonra gidersin item farkından birine tek atarsın. Adam anana söver. Sonra çıkar oyundan falan gibi durumlar olur. Yani karşına böyle dakika yirmi dokuzda üç yüz on milyon kesen Kai'Sa gelmez. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Benim acayip hoşuma gitti. Ama tabii ki bu tarz maçları sevmeyen çok insan var. Böyle Zed mi olur ya diyenler olacaktır elbet. Onları da bağrımıza basacağız. Onlara da başka şu yöntemler bulacağız diyelim. Bu arada analizini yaptığımız LeBlanc L E C'de yani Avrupa Ligi'nde Fnatic takımının orta koridoru Humanoid oynamış. Aynı analiz ettiğimiz gibi insanlar diyordu ki abi ben bunu beğenmedim. Arkadaşlar benim yaptığım analizlerde kim, ben size beğendirmek için yapmıyorum veya ben çok beğendiğim için de yapmıyorum. Meta abi, bak videoda söylerken ne diyorum? Meta. İnsanlar dünyada bunu oynuyor. Gidin elo kasın. Beğenmiyorum değil. Lig atlayınca beğenirsin. O şampiyon sana gold'dan plata çıkartsın. En sevdiğin şampiyon olur. Eve böyle duvara asarsın LeBlanc resmini. Anladın mı? Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.